Selamun aleyküm. Günümüz hayır olsun. Gecemiz hayır olsun. Rabbim korktuklarımızdan hıfzı muhafaza eylesin, umduklarımıza nail eylesin. Edeb-i Müfred dersimizi hadis-i şerif okumalarımıza devam ediyoruz inşallah. Şiir konusunu bitirmiştik en son. Şimdi Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'a rivayet etmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devrinde Medine'nin doğu tarafından iki hatip adam gelip ayakta durarak konuştular. Sonra oturdular. Arkasından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hatibi Sabit bin Kays radıyallahu anh'a kalkıp konuştu. İnsanlar öncekilerin konuşmasından hayrete düştüler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalkıp hitabette bulunarak, "Ey insanlar, maksadınızı ifade için tabii olarak sözlerinizi söyleyin. Çünkü sözü tesirli hale getirerek süslemek şeytandandır" buyurdu. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyandan bir kısım sihirdir buyurdu. Yine Enes bin Malik radıyallahu anh'a rivayet etmiştir. Bir adam Ömer radıyallahu anh'ın yanında hitabette bulundu ve sözü çokça uzattı. Bunun üzerine Ömer radıyallahu anh, konuşmalarda çok söz söylemek şeytanın abartılarındandır buyurdu. Bir diğer başlığımız temenni etmek. Ayşe radıyallahu anh'a rivayet etmiştir. Bir gece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin uykusu kaçtı ve keşke ashabımdan salih bir adam bana gelse de bu gece beni kapımda gözetleyip korusa buyurdu. O esnada bir silah sesi duyduk. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kimdir o diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Sa'd bin Ebu Vakkas, ey Allah'ın Resulü diye cevap verildi. Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh, ben seni korumaya geldim dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyudu. Öyle ki horlamasını işittik. Açıklamada yazılmış. Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh ilk Müslümanlardandır. Müslüman olduğunda 17 yaşındaydı. Cennetle müjdelenmiş sahabeler içerisinde yer almaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendilerinden razı olarak vefat ettiği 6 kişilik şura heyeti üyelerinden biridir. Hicretin 55. yılında Medine dışında Akik denilen yerde vefat etmiştir. Vefat ettiğinde sahih olan rivayete göre 80 yaşındaydı. Yani temenni etmiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, keşke birisi gelse de <clears throat> beni korusa diye. Kalben artık Rabbimin hikmetiyle kalben iletişime gelmiş. Direkt ben seni korumaya geldim ya Resulallah diye bir sahabe efendimiz çıkmış gelmiş. Kaldı ki 17 yaşında Müslüman olup ömrünü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve din yolunda hizmete adamış bir kimseymiş. Yani herhangi birisi olarak da bahsedemeyiz, Allah muhafaza. Kalben iletişimi sağlamışlar. Rabbim bizleri de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le daim iletişim halinde olanlardan eylesin. Amin.
Bir başka başlığımıza geçiyorum. Hatalı konuşmadan dolayı kişiyi dövmek. Nafi radıyallahu anh'a rivayet etmiştir. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'a çocuğunu hatalı konuşmasından ötürü döverdi. Abdullah bin Aclan radıyallahu anh'a rivayet etmiştir. Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh'a nişan talimi yapmak için ok atan iki adama rastladı. Bu adamlardan biri diğerine esaptı, isabet ettim ifadesi yerine telaffuz hatası olarak sad harfini sin okuyarak eseptu, sövdüm dedi. Bunun üzerine Ömer radıyallahu anh'a hatalı konuşmanın kötülüğü kötü atıştan daha da kötüdür. Yani dikkat, her daim uyanık olacağız. Dikkat edeceğiz Allah'ın izniyle. Kişi bir şeyin gerçek olmadığını kastetmek için bir şey değildir dermiş. Bakalım bu başlıktaki hadis-i şerif neymiş? Urve bin Ez-Zübeyir radıyallahu anh'a rivayet etmiştir. Bazı kimseler Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme kahinlerle ilgili soru sordular. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de onların yaptığı aslı olan bir şey değildir buyurdu. Bunun üzerine onlar, ey Allah'ın Resulü, onlar bize bir takım haberler veriyorlar, gerçek oluyor dediler. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, o hak katından meleklerden alınmış bir sözdür. Şeytan onu hemen kapar, tavuk gıdaklaması gibi dostumun kulağına onu hemen iletir. Böylece o söze 100 yalandan daha çoğunu karıştırırlar buyurdu. Allah muhafaza etsin. Tarizler, üstü kapalı konuşma başlığı var, benzetmeler. Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yolculukta bulunuyordu. Deve sürücüsü hizmetçi Enceşe nameleriyle develeri sürüyordu. Develerin üzerinde hanımlar bulunuyordu. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, yavaş ol ey Enceşe, dikkat et, cam şişeleri incitme sakın buyurdu. Burada ne görüyoruz? Hanımlara güzel bir isim takmış. Onları benzetmiş. Narin cam şişeler ne olur? Devenin üzerine cam şişeleri koyarsan sarsa sarsa gittiğin zaman birbirine çarpar, kırılır, incinirler, dökülürler. Hanımları da buna benzetmiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sırrı yaymak başlığı var. Amr bin el-As radıyallahu anh'a rivayet etmiştir. O kimseye hayret ediyorum ki kaderin içine düştüğü halde kaderden kaçar. Kardeşinin gözündeki çöp kırıntısını görür de kendi gözündeki merteği bırakır ve din kardeşinden nefreti çıkarır da kendisindeki nefreti bırakır. Ben sırrımı hiç kimseye vermedim ki yayılmasından ötürü onu ayıplayayım. Ben onu nasıl ayıplayabilirim ki sırrımı korumakta aciz kalmış, daralmıştım. Başkası sırrımı korumakta benden daha dar olmaz mı?
Ne güzel ifade etmiş Sahabe Efendimiz. Yani sen içinde tutamıyorsun, sen onu yaşamışsın, sıkıntısını sen çekmişsin, üzüntüsünü, zorluğunu ya da ne bileyim sevindiğin bir mesele, sevincini sen içine sığdıramayıp karşındakine aktarıyorsun. Bunu yaşayan olduğun halde nasıl ki karşındakinden onu dayanamayıp başkasına aktarmamasını beklersin? Böyle bir şey gerçekten mantık açısından <laughs> baktığımızda evet, daha kendin tutamıyorsun. Niye karşındakinin tutmasını bekliyorsun ki? O yüzden önemli olan ağzımızı kapalı tutabilmekte, sırlarımızı saklayabilmekte. Bir toplum diğer bir toplumla alay etmesin ayeti kerimesiyle ilgili hadis-i şerifler var. El-Hucurat 49'a 11 diyor. Ayşe radıyallahu anha rivayet etmiştir. Felakete uğramış bir adam kadınlardan ibaret bir topluluğa rastladı. O kadınlar topluluğu bu adamla alay edip gülüşmüşlerdi. Bu hareketlerinden dolayı o kadınların bir kısmı felakete uğradı. Evet. Bunları yapmayacağız. Yani başka bir kimseyle alay etmeyeceğiz inşallah. İşlerde acele etmemek son başlığımız. Beli kabilesinden bir adam rivayet etmiştir. Ben babamla birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelmiştim. Derken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önümde babamla gizlice konuştu. Ben babama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sana ne söyledi diye sordum. Babam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle buyurdu. Bir iş yapmak istediğin zaman Allah sana o işten bir çıkış yolu gösterinceye kadar veya Allah sana bir çıkış kapısı yaratıncaya kadar acele etme dedi. Evet, Muhammed bin El-Hanefiye radıyallahu anh'a da yine aynı konu üzerinde bir hadis-i şerif rivayet etmiş. Görülecek herhangi bir işine yakın akrabalarından bir kurtuluş yolu bulamayan kimse, Allah ona bir genişlik veya bir çıkış yolu yaratıncaya kadar o iyi bir işle muamele etmezse o kimse hikmet sahibi, bilge yani tedbirli ve akıllı bir kimse değildir. Yani ne yapacakmışız? Acele etmeyecekmişiz. Biz hangi konu olursa olsun elimizden geleni yapacağız ama acele etmeyeceğiz. Geri kalanına tevekkül edip Rabbimize güvenip bekleyeceğiz ki tedbirli ve akıllı bir kimse sıfatına erişmiş olalım Allah'ın izniyle. Evet, bugünkü hadis-i şeriflerimiz bu kadar yeter inşallah. Bir sonraki dersimizde de devam edeceğiz. Daha kitabımız bitmedi. Bu kitabı bitirmeye azmettik, cezmettik. Rabbim okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızla da amel etmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Hakkı hak bilip hak için mücadele edenlerden, batılı batıl bilip batılla cihat edenlerden eylesin. Rabbim bizleri ona layık kul, Habibine layık ümmet, üstadımıza layık da bir derviş olmayı nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.